Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin yeni dizisi Ada Masalı'ndan yepyeni haberler getirdik. Dün akşam yayınlanan 3. bölüm reytingleri açıklandı. Maalesef reytinglerde düşüklük var arkadaşlar. Reytingler biraz düştü. Acaba bu düşüşün nedeni ne? Tabii ki herkes hayranlıkla dizimizi izlerken reytinglerin düşmesi moralleri bozmaya yetti. Eğer sizler de Ada Masalı dizisini beğeniyorsanız kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü sizler için Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler paylaşmaya, yepyeni kamera arkası videolar getirmeye devam edeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.